Kim? Ne koydunuz?
Soğuk suyla mesela 2 bardak pirinç soğuk suyla koyuyorsun.
Evet. Evet.
Şöyle hemen üstünü çıkarsın.
Hı hı.
Sönüyor gibi kısık ateşte böyle. Ondan bu lapa haline geldi mi sütünü koyuyorsun.
Sütümüz önceden pişmiş. Ilık mı sütümüz?
Evet. Soğuk da olur.
Şeker ne zaman?
Şeker en son ince zaman.
Aha, en son.
Tuz, şeker ince zaman.
Göz kararı mı bu?
Bu da göz kararı. En salatalar diye kızım bize.
Yemek güzel olmuş Kezban yenge, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Yumuşacık.
Güzel pişmişim bilmiyorum. Eğer seni gelecek diye altını açıverdim.
Çok güzel olmuş. Sonra işte sıcak sıcak.
Evet.
Acıktıydım.
Benim ben yiyemedim ama. <laughs>
Aynen. Barbunyası yumuşacık olmuş. Öyle seviyorum ben.
Ben de öyle seviyorum. Çok yemem ama öyle yumuşak yumuşak severim.
Ben de. Ya dibi tutarsa?
Sütlaç dibini tuttum güzel olur.
Ya.
Kokulu kokulu güzel olur. Bak bunun içine bu hinç olunca inimini yakın. Şeker. En son kapatacağın zaman bir tutam tuz, hayır vanilya bile sevmem ben.
Vanilya. Pirinç unu nişasta kullanıyor musunuz?
Kullanmıyorum.
Tamam. En son ne koyuyoruz? Tuz mu?
En son bir tutam tuz hemen biraz.
Evet. İşte bu.
Tamam, bu kadar.
Bu biraz kaynayacak mı? Özleşecek.
Biraz kaynayacak. Şeker katarsam sütü kesiverir.
Ha.
Ha, ondan katmıyorum.
Tamam.
İnşallah öğrenmişim. Karıştır sen.
Ben kendi ayarımı.
Biraz daha.
Bayağı şu an yüksek ateşte pişiyor.
Hı hı. Son kapatacağız galiba, özleşiyor. Tamam.
Ne kadar duracak daha bu?
Bu şeker biraz 2 dakika.
Tuzunu şimdi mi atacağım?
Hı hı. Tuzlu bak bakalım. Bir tatlı kaşığı kadar.
Tamam. Ben karıştırayım.
Tuzlu bu kadar. Tutam tuz.